Yalan Dünya.
Ay gördüm.
Bravo.
Yok artık. Yok. Yes. Yes. Yes.
Türkiye.
Ya Mahmut abi.
Larissa Gaçemer Türkiye.
Mahmut abi Allah aşkına ya.
Pardon, pardon, pardon.
Ya böyle bir şey yok. Mahmut abi.
Bravo Larissa.
Bravo.
Mahmut abi.
Gerçekten türkülerimizi daha iyi biliyor.
Bak.
Hayır. Aa, aa, aa.
Yok yok yok. Abi çok net bildi biliyor musun?
Ya
Yalan Dünya.
Yok yok.
Ben sürekli söylüyorum bu
İtiraz.
Ah yalan dünya.
şarkıyı.
O değil mi?
Yalan dünya.
Yalan dünya.
İşte bu.
Çok güzel türkü.
Neşet Ertaş Usta'nın şahane işi.
Hayır ya.
Sözünü söylemedi. Yalan dünya dedi kaldı. Bu da kabul etti mahkeme.
Abi kız 6 yıl önce gelmiş Brezilya'dan.
Aa, 6 sene buradayım. Söylüyorum bu şarkıyı.
Bırak bunu söyleyen kim?
Tavukları pişirmişim.
Bak. Gördün mü?
Biliyorum ben Allah Allah.
Ama bildiği türküler var.
Türk vatandaşı oluyorum ya.
Tamam bu parça o mu? Tavukları pişirmiş.
Hayır. Bu yalan dünyada.
Hayır değil.
Abi bir dakika sen gözünü seveyim.
Yalan dünya.
Biz bir takımız ya.
Bir dakika.
Ama yani.
Takım hele bunun haline bakın abi. Söyle ağam bu parçayı.
Yalan dünya.
E söyle bakayım şimdi.
Yalan dünya. Ben şarkı söyleyeceğim burada
Her şey
Ha şeyi söylüyor.
kariyerim.
bomboş.
Hoş, hangi sarhoş.
Hangi sen? Hangisi? Söyle abi.
Bak o değil diyor.
Yolcu sarhoş.
Söyle o zaman hangisi söyle.
Ya ben söylemiyorum ama biliyorum. Nasıl söylemeyeceğim?
Ama söyleme olmaz kardeşim zaten resim olarak belli.
Abi.
Ya abi.
Ya sen nasıl hakemsin ya?
Abi ama.
Gözünü seveyim.
Abi kız 6 yıl önce gelmiş.
Ya ben o değil. Ben şarkı
Tamam abi.
Mahmut abi, Mahmut abi şimdi kurallar şu.
Yalan dünyayı bilmesi inanılmaz değil mi?
Yalan dünya dedi. İçinden de türküyü, ekipten türküyü bilen de Oğuzhan var.
eski olan.
Yani puan hakkı arkadaşların. Kusura bakma ama.
Bravo abi.
Yani.
Abi. Biz fair play.
Evet.
Fair play olsun.
Bravo.
Evet.
Bu çok güzel. Evet bunu... <laughs> Çok güzel bu.
Son bilirseniz berabere.
Evet eğer bunu bilirseniz berabere bitiyor.
Ya böyle bir şey benim hakkımı yediniz ya.
O taraf bilirse. Hayır hakkım hakkım değil.
Yemedim.
Yalancı seni.
Ya de ya inanamıyorum.
Yalancı seni. Bir daha hiç söylemedim duymadım.
Hayır abi bak şu an yemeseydin beraber olurdu, bunu bilen kazanıyordu.
Evet hayır abi. Eğer ikiniz şu an beraberesiniz.
Kadın yabancıyım.
Başlıyor. <laughs>
Bak.
Aa terlik çıkarıyor. Bu kız iyice gitmiş ya. Bu kız 6 senede ne hale gelmiş ya bu kız.
Yani. <laughs> Dur.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Son soru.
Gülme, koş bana koklar, koktu kokuyorum.
Hayır.
Sonra makyaj sür.
Hayır ağzını açıyor koşuyor.
Abi orada bayağı kaka var ya.
Mutsuz kakama.
Evet.
Mutsuz kaka.
Mutsuz.
Ne?
Mutsuz kaka.
Evet.
Herhangi bir türküde mutsuz kaka yoktur.
Mutsuzunu görmedik ki.
Ben mutsuz kaka görmedim daha.
Uyandım sabahıyla gözyaşım sile sile.
Kadın. Kadın koş.
Sabah.
Diş koşuyor. Ağzını açıyor
Abi sesin çok güzel
Gülen bana.
burun.
harika ama.
Koş gülen bana.
Burun.
Parça o değil.
<laughs> Parça.
Gülen bana.
Ağız açığı anlamadım.
Tutturamadık mı? Bir şeyler yapma şansın yok mu?
Gülen bana.
Abi bir ipucu vereceğim de.
Isıracağım burnunu.
Ver bir ip ver ya.
Ee,
Abi görmüyorum şu an.
Ver ucunu boş ver.
Ha, dişler koş.
Burun.
Nerenin yöresi?
Böyle gülen kuş burunun.
Burun. Abi sana hiç veremem.
Türkü mü?
Türkü.
Gel kokla.
Sana hiç veremem.
Koştum, koştum.
Senin bunu bilmen lazım.
Burun dedi mi koku, koku geliyor.
Kötü koku geliyor.
İyi koku gelsin ya.
Koş.
Ne o?
Kötü boş ver.
Ha?
Koş.
İyi bir koku gelsin.
Ne kokular geliyor?
Dudağın bozun.
Ağzından, ağzından.
Kokladım bilmem neyi kokluyor acaba.
Nefesi.
Laf olarak bence bu laf laf.
Nefesi.
Nefesini kokladım işte sabahleyin erken
Kötü bir şey
Oldum ya.
kalktım spor yaptım.
konuşuyorum, laf attım.
Bir küçük diyor ama bak küçük çok belli etme. Evet, küçük tutuyor.
Burun.
Memnun oldum.
<laughs> Ya. Burun.
<laughs>
Burun, burun geçen türkü ne var abi? Burun. Koklamak. Kokladım.
Abi nerenin burnu?
Kötü kokuyor.
Bu da ağız.
Kokladı. Koktu. Kötü kokuyor.
Kötü koktu.
Kötü koku geliyor.
Ağzı.
Bana koş.
Ağız burun abi. Ben bir şey diyemem.
Gel bana.
Ağzı burnu.
Ağzı burnu.
Ağzı burnu yesin.
Bu bak burun boğaz var abi, nasıl bilelim ya?
Ağzı burnu ne oluyor? Ağzı burnu kokuyor. Ağzı burnu.
Ağzı.
Bak Mali
Dişleri.
Ağzı burnu.
şey makyaj olmadı.
Dişleri koşuyor.
Hayır hayır ağzı
Ağzı burnu.
Altın dışı hayriye mi?
ağzı.
Altın dışı
Hayriye hıldır hıldır yürüye.
Ağzı burnu çürüye gel beriye beriye.
Şuraya gel beriye beriye. Altın dişli Hayriye hıldır hıldır yürüye.
Altın ve kazanan
Berabere.
Berabere be. Berabere.
bir şey söyleyeceğim.
Bir şey yok.
Berabere olacaktı ama demin çok böyle direkt puan silmek de hoşuma gitmedi. 3.1 ile dur.
Kazandık.
Bir dakika benim itirazım var o zaman.
Kazandık diyecektim ama bir şey söyleyeceğim.
Az önceki türkü.
6 yıldır sadece Türkiye'de olup da Yalan Dünyayı kazanan dersi de o yüzden gerçekten berabere.
Bravo.
Altın dişli.